Sen gitme oğul. Gitmek an, dönmek ömür alır. Gidersem kuşları göçer dallarımın. Baharken sararır yapraklarım. Dökülürüm oğul, dökülürüm ayak izlerine. Bir nevi vedalaşmaksa eğer dudaklarının ellerimde bıraktığı bu yara, el öpenlerin az olsun oğul. Sen gitme oğul. Fotoğraflarda kalmasın suretin. Resimlerine düşmesin gözyaşlarım. Kokunun kaldığı odalarda bir başıma bırakma beni. Gidersen yaşın genç kalır. Bir çocuk daha ölür. Gitmek yok. Bir Fatiha'ya daha gücüm yok. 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 Kağıttan bir gemimiz vardı. Biz ağladıkça su aldı. Belli ki boğacak bizi bu sular. Ama en son babalar ve oğullar.